Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere CoinMarketCap'in Oasis Network Öğren Kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Toplam on sekiz bin kişiye ödül verilecek olup toplam ödül yüz seksen bin dolar değerinde. Etkinliğe katılabilmeniz için CoinMarketCap'e üye olmalısınız. Açıklamaya bıraktığım linkten CoinMarketCap'e kolaylıkla üye olabilirsiniz. Şimdi ödülü kazanmak için ilk olarak öğrene geliyoruz ve kazan ikonuna tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra aşağıya doğru kaydırarak Earn Rose ikonuna tıklıyoruz. Ve karşımıza çıkan Lesson bir yerinde Learn More'a tıklıyoruz. Take the Quiz ikonuna tıkladıktan sonra bu ekranda toplam yüz seksen bin dolar değerinde ödül verileceğinden bahsediyor. Bir kişiye otuz Rose yani on dolar değerinde ödül verileceğinden bahsediyor. Mart ayının yirmi ikisinde de ödüllerin açıklanacağından bahsediyor. Dilerseniz etkinliğimize başlayalım. Start diyoruz. Robot değilimi seçiyoruz. Yangın musluğunu işaretliyoruz ve devam ediyoruz. Kabul ediyoruz burada. Evet diyoruz. CoinMarketCap'te kayıtlı olan e-posta adresimizi buraya girmemizi istiyor. Bunu girdikten sonra Next diyoruz. Burada bizden Binance User I D'mizi istiyor. Etkinliğe katılabilmemiz için Binance cüzdanımız olması gerekiyor. Size açıklamada bıraktığım linkten Binance'a kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Binance I D'mize de şuradan ulaşıyoruz. Profil sekmesine gelip panoya tıklıyoruz. Burada kullanıcı numarası olarak geçen yer bizim burada I D'miz. Bunu kopyalayıp etkinlikte istenilen yere yapıştırıyoruz. Ve next diyoruz. İlk sorumuzun cevabı arkadaşlar Escapable ile başlayan şık. Devam ediyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da all of the above. Üçüncü sorumuzun cevabı ten billion. Dördüncü sorumuzun cevabı staking ile başlayan öncül. Beşinci sorumuzun cevabı the first D E X. Altıncı sorumuzun cevabı all of the above. Yedinci sorumuzun cevabı confidential ile başlayan öncül. Ve son sorumuzun cevabı da N ile başlayan öncül. Burada bizden Oasis Wallet adresimizi istiyor. Uygulamaya katılabilmemiz için Oasis Wallet'ımızın da olması gerekiyor. Onu da oluşturmanız için gerekli olan linki açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıkladığınız takdirde sizi bu sayfaya getirecek ve Create New Wallet dediğiniz zaman cüzdana kaydolmuş olacaksınız. Kaydolduktan sonra yirmi dört tane gizli kelime veriyor. Bu verilen kelimeleri şifrenizi unuttuğunuzda veya farklı bir cihazdan giriş yapmak istediğinizde kullanıyorsunuz. Bu gizli kelimeleri hacklenme durumuna karşın teknolojik bir ortamda saklamak yerine bir not defterine kayıt etmenizi tavsiye ederim. Oasis Wallet'a kayıt olduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada yer alan kodu kopyalayıp İstenilen yere yapıştırıyorum ve Next diyorum. Bu sayfada da Oasis Network'ü Public Watch listemize eklememizi istiyor. Buraya tıklayarak Oasis Network'ü Watch listemize ekliyoruz. Watch listemize ekledikten sonra burada Share'e basıp kopyaya basıyoruz. Linki kopyaladıktan sonra buradaki boşluğa yapıştırıyoruz. Submit diyoruz. Ben robot değilim ve Submit Form diyoruz. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz. Etkinlik Mart'ın yirmi ikisinde son buluyor. Ardından ödüller dağıtılacak. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.